Karaman'da otomobille çarpışan motokurye yaralandı. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Karaman'da meydana gelen trafik kazasında bir motokurye otomobil ile çarpıştıktan sonra yola savrularak yaralandı. Olay şehir merkezinin en işlek güzergahlarından biri olan Hamidiye Mahallesi İbrahim Öktem Bulvarı üzerinde yaşandı. Kazada yaralanan motokurye olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Edinilen bilgilere göre Ş İ idaresindeki yirmi yedi A O L yedi yüz elli iki plakalı Nissan marka otomobil ile A Ç yönetimindeki yetmiş A C K üç yüz otuz beş plakalı motosiklet henüz belirlenemeyen bir nedenle çarpıştı. Kaza öğle saatlerinde yaşandı ve çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine kısa sürede olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Çarpışmanın etkisiyle motosiklet devrildi ve sürücüsü A Ç yola savrularak yaralandı. Kazanın ardından olay yerinde kısa süreli trafik yoğunluğu yaşanırken polis ekipleri çevrede güvenlik önlemleri aldı. Yaralı kurye, sağlık görevlilerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu, hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Kaza sonrası otomobil ve motosiklette maddi hasar meydana gelirken olayla ilgili olarak polis ekipleri inceleme başlattı. Görgü tanıklarının ifadelerine başvurulurken kaza anının çevredeki güvenlik kameralarından da araştırıldığı belirtildi. Trafik kazaları ve özellikle motokuryelerin karıştığı çarpışmalar son dönemde artış göstermeye devam ediyor. Yetkililer sürücüleri trafikte daha dikkatli ve duyarlı olmaları konusunda bir kez daha uyardı. Kazayla ilgili başlatılan tahkikat devam ediyor. Bu ve diğer videolarımız ibrala nokta com sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip ediniz, videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmiş. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.